Hepinize merhaba değerli Bursasporlular. Takımımız hazırlıklarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi takımımız bir gün izin yapmıştı. Ardından tekrar Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerimizde toplandı ve akşam antrenmanıyla takımımız hazırlıklarına kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda şöyle hemen başlayalım. Bundan önce takımımız koşuyla başladı. Düz koşular yaptı. Ardından stretching hareketleri ve şu anda da topla birlikte ısınma hareketleriyle takımımız antrenmana başladı. Değerli Bursasporlular, şu anda gördüğüm kadarıyla 1, 2, 3, 4 grup şeklinde ayrıldık ve pas pres çalışmalarını göreceğiz. Birazdan kalecilerimizi de veririz ekrana ama şu anda hangi gruptayız? Sanıyorum ki en başta Özer Hurmacı, Anıl Karayer, Recep Aydın, Serdar Özkan, Burak Altıparmak ve Aykut Akgün'ün olduğu gruptayız değerli Bursasporlular. Evet, bir arkadaşımız beğenelim yayını yazmış. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Değerli Bursasporlular, onu da aktaralım. Şu an ikinci gruptayız sanıyorum. Orada Selçuk Şahin, Burak Kapacak, Cüneyt Köz, Yani Atanasov, Tayfur ve Ertuğrul Kurtuluş var. Yorumlarınızı okuyacağım yine, yazarsanız sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Değerli Bursalılar, Bursasporlular, Bursa gol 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 demiş Mehmet Bey. Evet, ilk maçımız 20 Haziran'da Keçiören gücüyle olacak deplasmanda. Değerli Bursasporlular, maçın başlama saati 17.30. Ankara'da başlıyoruz, başkentte başlıyoruz. İlk hafta, aslında ilk hafta değil ama bu kamp dönemi sezon öncesi gibi olduğu için burada çoğu futbolcu ilk hafta gözüyle bakıyor. Zaten bildiğiniz gibi camia olarak da 6 tane final maçımız var. 6 maçı da kazanmak isteyip kazanıp Süper Lig'e çıkmak istiyoruz.
İsmail Arman abisini rüyamda gördüm demiş. Hayır olsun kardeşim. Şampiyonluk gelir mi Bartu abi? Ahmet Emin Karacalar gelir ve bunun içinde inanın buradaki ekip elinden gelen her şeyi yapıyor. Keçiören Gücü'nün maçının vlogu gelir mi? Gelecek tabii ki de. Tabii şimdi bu yeni düzenlemeyle birlikte neleri çekebileceğiz, neleri çekemeyeceğiz onu da ilk deplasmanda görmüş olacağız. Sorun için teşekkürler. Kadroda değişik olacak mı? Henüz tabii bilmiyoruz. Kadroda nasıl şekillendirecek İbrahim Üzülmez hocamız ama şunu söylemişti. İyi olan formayı alacak. Artık isimlerin bir önemi yok. Daha çok çalışan, daha hazır olan formayı alacak demişti teknik direktörümüz İbrahim Üzülmez. Böyle bir cevap verebilirim sana. Seleznov evet iyileşti. Seleznov. Onunla da bir röportaj gerçekleştirmiştik. Yine o videoyu da izleyebilirsiniz. Bursaspor YouTube kanalında değerli Bursasporlular. Onur Bey de aynı soruyu sormuş. Keçiören maçının vlogu gelecek mi? Gelecek ama bakalım neler çekebileceğiz. Sizlerle neler paylaşabileceğiz onu göreceğiz. Hemen şöyle bakayım. Antrenman videolarını izleyince bile özlemi biraz azalıyor Enes. Biz de zaten bu yayınları bunun için yapıyoruz Enes. Ne kadar çok özleminizi azaltırsak, ne kadar çok Bursaspor'u sizlerle paylaşabilirsek bizler de o kadar mutlu oluyoruz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Değerli Bursasporlular. Oyuncuların formu düştü mü yoksa hala iyi mi? Ege sormuş soruyu. Ege bence form konusunda özellikle son 5-6 gündür gayet iyiyiz. Bu hafta da bizler için önemli. Ardından zaten önümüzdeki hafta maç hazırlığına başlayacak oyuncularımız. Röportaj yap demiş. Röportajlarımız yine sizlerle olacak. En kısa zamanda Süper Lig'e çıkacak demiş. Bursaspor yine Mehmet Bey. Allah'ım inşallah Süper denen lige çıkarız Eyüphan. Senin açından en formda olan oyun isim şu an kim demiş. Valla şu anda çoğu futbolcumuz formda gözüküyor. Selezov'un hafif sakatlığı vardı. O da şimdi form tutmaya başladı. Şu anda hani o iyi bu iyi demektense takım olarak sergileyeceğimiz performans çok önemli. İnanın herkes buna odaklanmış durumda. Özlüce'de Rüzgar'ın oğlu Burak Kapacak, Kerem İnce, Burak da iyi çalışan oyuncularımızdan bir tanesi. Son haftalarda seyirci yasağı kalkacak gibi mi sence demiş. İsmini okuyamıyorum ama.
Valla bence kalkacak gibi değil ki kalkmasından da çok yana değilim açıkçası, benim kendi görüşümü soruyorsan. Çünkü dünyayı etkileyen ve ülkemizde de bu etkileri gördüğümüz bir durum. O yüzden Sağlık Bakanlığı zaten bunun için çalışma yapıyor. Yine Bilim Kurulu eğer kalkması uygun görülürse kalkar ama çok zannetmiyorum açıkçası. İnsan sağlığı çünkü biliyorsunuz ki şu hayattaki en değerli, en önemli şey. O yüzden biz de bekleyip göreceğiz. Bartu Bey, totem yapın da geriye kalan bütün maçları kazanın. Vallahi Cihan, bütün totemleri yaptık, inan bana. Yapmaya da devam edeceğiz. İlk 3 maçı alırsak çıkarız Emre Çetin. Seleznov da böyle bir şey söylemişti röportajında. 2009-2010 sezonunu özledim. Şampiyon olduğumuz sene İpan. Tayfun Bebek antrenmanlara katılıyor mu? Tayfun sanıyorum devre arasında katılmıştı. Burak Arı sormuş soruyu. Şu anda burada çalışmıyor. İsmail abi orada mı acaba? İsmail abi, eğer kameramanınızı soruyorsan kameramanımız İsmail Tarhanacı şu an burada. Eğer bunu soruyorsan. Ama İsmail çok <laughs> çalışıyor, soruyorsan o da burada. İbrahim hocamla röportaj yapabilir misiniz? Oyuncu, evet yapacağız. İbrahim Üzülmez'le de röportaj yapacağız. Bartu abi, sence bizden başka Süper Lig'de kimler çıkar? Valla biz çıkalım da Enes. Gerisi gerçekten inan <laughs> hiç ilgim ve alakam yok diğer takımlarla. Ama inşallah biz çıkacağız. Sorularınızı, Batuhan Kör'ün durumu nedir? Deniz sormuş. Batuhan Kör de gayet iyi çalışıyor. Biraz daha zamana ihtiyacı var Batuhan'ın. Çok genç bir futbolcu. Ama zamanla ondan beklenilen şey verecektir diye düşünüyorum Batuhan Kör. Kartonlarla ilgili bir soru sorulmuş. Valla bununla ilgili çok bilgim yok. Ama olur mu olmaz mı, olursa ne şartlarda olur, inan bilmiyorum. Zaten kulübümüz resmi açıklamayı yapacaktır. Can Ata kaç puan alırsak çıkarız sence? Valla puan hesabından önce bizim maç maç gidip kazanabildiğimiz kadar maç kazanmamız lazım. O yüzden Seleznov da ilk 3 maçı işaret etmişti. Umuyoruz ki Kazanabildiğimiz kadar, yani 6 maçın 6'sına da talibiz. O yüzden bir puan hesabı yapmak. Siz yazın isterseniz yorumları. Sizin yorumlarınızı okuyayım. Emre Çetin, Hatay 1 olur demiş. Bursaspor 2. Üçüncü de playoff'tan Akhisarspor çıkar demiş. Takıma 2 gün aradan sonra Covid testi yapıldı mı? Hayır Hakan Bey. Henüz Covid testi yapılmadı. Israrla sormuşsunuz. Henüz yapılmadı. Hedefimiz 6-6 demiş. 6'da 6 demiş Hayrettin. Transferler olacak mı? Vallahi şu anda çok mümkün değil bildiğiniz gibi ama mutlaka tabii Süper Lig'e çıktığımızda transfer olur. Evet, sorularınızı yine okumaya çalışıyorum. Merhaba abi, şampiyon Bursam demiş Mesut Sevim. Merhaba Mesut. İnşallah 6 maç sonunda hak ettiğimiz yerde olacağız. Oyuncularımız burada var gücüyle çalışıyor. Keçiören'i yenersek çıkarız demiş. Aslında Yunus Acar doğru bir yere parmak basmış. Çünkü başlangıç çok önemli. İyi başlamak çok önemli. İnanın bana burada o yüzden çok ummalı bir çalışma var. İyi başlamamız çok çok önemli olacak. Baktığımız zaman Keçiören zor bir deplasman. Çünkü biliyorsunuz ki sentetik çimde oynuyorlar. Ama artık mazeret yok. 6 maç kaldı ve 6 maçta mazeret üretmek için çok kısa. O yüzden bir mazeretimiz yok. Sentetik de olsa olmasa da. Evet, bir yandan da kusura bakmayın yorumlara, sorularınıza bakıyorum. Krite'yi çok özledik demiş. Futbolcuların ne kadar emeği varsa senin de o kadar emeğin var. Allah hepinizden razı olsun Enes. Ekip olarak burada sadece ben değil, medya olarak yönetmenimiz Ervin Günay, kameramanımız İsmail Tarhanacı, yine baktığımızda malzemecilerimiz, masörlerimiz, fizyoterapistlerimiz, tercümanımız, bütün herkesin emeği var. İnan bana Enes. O yüzden hep birlikte yeniden zirve ediyoruz ya işte, topyekün bir mücadeleden bahsediyoruz. Fotoğraf çekinmeye gelsek çekiliyorlar ama hayır Hayrettin, kulübe giriş yasak. Sentetik çimde sakatlık olmaz inşallah. İnşallah. Çünkü çok alışık olmadığımız bir zemin ama umuyoruz ki olmaz.
Sakatlık içinde çok öngörü yapmak biliyorsunuz ki imkansız hatta. O yüzden onunla ilgili bir şey söylemeyiz ama hangi spor dalında olursa olsun, hangi sporcu olursa olsun sakatlık gerçekten çok kötü. Herkesin ekmek parası. Ben nasıl burada fotoğraf çekip sizlere bu yayını aktarmaya çalışıyorsam, kameraman arkadaşım nasıl sizlere görüntüyü en iyi şekilde aktarıp para kazanıyorsa futbolcuların da bu işi ekmek parası. O yüzden Allah kimseye sakatlık vermesin. Hiçbir sporcuya. <clears throat> İlk iki maçta 6 puan alıp forma girersek rakiplerin korkulu rüyası haline geliriz. Emre çok doğru. Ne kadar çok kazanırsan o kadar çok tehdit haline dönüşüyorsun diğer takımlarla ilgili. O yüzden kazanarak başlamak ve devam etmek gerçekten çok önemli şu 6 maçlık periyotta. Özce'de sentetik saha var bildiğim kadarıyla. Neden orada hazırlık yapılmıyor? Nerede Can? Yani bizim bu tesiste yok. Sentetik saha hiç. Vakıfköy'de idman olacak mı Keçiören maçından önce? Atilla Çakmak bilmiyoruz. Nerede ne yapılır? Bir bilgi sahibi değiliz ama mutlaka sentetik sahada çalışacaktır oyuncularımız, teknik ekip böyle bir şey yapacaktır. Seleznev'in kiloları peki? Murat Dal. İbrahim hocamız röportajda açıklamıştı. Birçok oyuncunun biraz kilo fazlasıyla geldiği ve bunun normal olduğunu söylemişti. Seleznov da sakatlık evresi geçirdiği için kiloları biraz daha yavaş verdi ama şu anda inanın bana çok az bir kilosu kaldı. O da gittiği zaman bıraktığı gibi olacak Seleznov ama inanın bana çok az kaldı. Zaten fotoğraflarda veya yayınlarda siz de görürsünüz. Maçlar seyircisiz mi olacak? Evet, seyircisiz olacak. Ömer Ar, objektif gözle bakarsan takım ligi hazır mı şu an? Valla tabii bunun objektif olmak için bütün takımları görmek lazım Ömer. Herkesi görmek lazım. Yani Keçiören'i, Hatay'ı, Akhisar'ı, bütün takımları görmek lazım. Şu anda çok kesin bir şey söyleyemem ama bu hafta bizim için önemli olacak hazırlık anlamında. Bu haftanın sonunda bir şey söyleyebiliriz.
Senin gözleminle kampın en iyisi kim? Valla burada hani bir oyuncu söylemek inanın bana diğerlerine çok haksızlık olur. Hani biraz politik olacak ama hani politik olsun diye de değil, gerçekten kimsenin hakkını yemek istemediğim için bu soruya cevap veremem. Karton oyunu cevap vermiştim Berkay. Bir bilgimiz yok. Olursa da zaten resmi sitemiz üzerinden, resmi medya hesaplarımız üzerinden bilgi sahibi olursunuz. Karacabey'den selamlar. İyi yayınlar. Adım adım Süper Lig'e. Evet, galiba bize bir top gelecek yeniden. Evet, vazgeçti. İlla ki oyuncularla sohbet ediyorsunuzdur. Kendileri gerçekten çıkacaklarına inanıyorlar mı? İnanın bana herkes burada işin ciddiyetinin farkında ve herkes Süper Lig'e çıkmak için elinden geleni yapıyor. Her maçta, her antrenmanda, her antrenman maçında o gözlerindeki inancı alabiliyoruz. Ya, şampiyon olma ihtimalimiz yüzde kaç? Yani Mehmet sürekli soruyorsun ama gerçekten bir yüzde vermem çok saçma olur şu an. Tecrübeli oyuncular son virajda avantaj sağlar mı bize? Tabii ki sağlar çünkü daha önce buralara oynamış çok isim var. Mesela şimdi Kerem yanımda, yani Kerem önümde diye söylüyorum. Kerem Can Akyüz Denizlispor'da Süper Lig'e çıkarak buraya geldi. Keza Selçuk Şahin'in başarıları var. Yani hani bu lig özelinde evet Kubilay buraya doğru attı. Yani tecrübeli oyuncular mutlaka fark yaratacaktır son virajda. İkinci olmayı da şampiyonluktan sayıyor muyuz? Yani Eren, Süper Lig'e çıkalım da yani şu anda biz bunun için mücadele veriyoruz. Hani bu soruyu ikinci olduktan sonra daha iyi cevaplayabiliriz herhalde Eren. Olamayız, ikinci olarak çıkarız. Herkesin tabii ki kararına saygılıyız ama ya yorumuna saygılıyız. Serdar Özkan burada, evet Berat. Serdar Özkan kamp başladığından beri takımda çalışıyor. Onu söyleyebilirim. Heh, evet, çıkalım da nasıl çıkarsak çıkalım Eren. Aynen öyle. Keremcan ve Atanasov'la röportaj gelir mi? Gelir. Niye gelmesin? Evet İsmail. Turan, Serdar Özkan'ın sakatlığı tamamen geçti. Şu anda hazır.
Gözlem, Murat, taktikle ilgili ve isimlerle ilgili sormuşsun ama bunu bilsem de zaten burada söyleyemem. Çok doğru olmaz. Selezon burada, evet. Kiralıktan geri dönecek oyuncumuz var mı? Yani bilmiyorum ki, bu soruyu da cevaplamam çok sağlıklı olmayabilir. Yani Süper Lig'e çıkınca nasıl bir yol izler teknik ekibimiz bilmiyorum. Seleznov burada. Playoff'a kalırsak nasıl olacak? Vallahi playoff'a kalırsak mücadele etmeye devam edeceğiz. Hiçbir şey bitmeyecek. Yabancı futbolcularla İngilizce mi anlaşılıyor? Evet. Yabancı futbolcuların ama şöyle Selezno İngilizce konuşuyor. Diğerleri Fransızca da biliyor. Şu anda da orta şut çalışıyor futbolcularımız. Çıldırt bizi bu sene demiş. Tabii mantıklı soruları cevap vermeye çalışıyorum değerli izleyiciler. Kusura bakmayın. Evet değerli Bursasporlular, artık yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz. Yine antrenmanın belli yerlerini daha sonra Bursaspor YouTube kanalında görebilirsiniz. Şu anda ısınma devam ediyor aslında bir nevi. Isınma hareketlerine devam ediyoruz. Şu anda orta şut istasyonlar var. Farklı istasyonlar var. Son sorularınızı okuyayım. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kolay gelsin Bursaspor'um. Bence şampiyonluğu konuşmak yanlış. Bizim evet Onur, haklısın. Her maçımız final. Maç maç bakıp her maçı kazanmaya çalışacağız ve oradan sonra Süper Lig'e çıkmaya çalışacağız. Başarılar Bursaspor'um. Gökhan abiye selam. Selamını iletiriz. Evet. Yayınımızın sonuna geliyoruz. Değerli Bursasporlular, değerli izleyiciler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yine zaman zaman canlı yayınlarla karşınızda olacağız. Farklı içeriklerle karşınızda olacağız. Şimdilik, bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Kameraman arkadaşım İsmail Tarhanacı, yönetmenimiz Ervin Günay ve bendeniz Bartu Kösemsever sizlere en iyi şekilde bu yayını aktarmaya çalıştık. Başka bir yayında, başka bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.